Kızılcık Şerbeti'ne yeni oyuncu Rüzgar karakteri geliyor. Senaryosunu Melis Civelek'in yazdığı, yönetmenliğini Keçe'nin üstlendiği Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni sezonuyla ilgili bilgiler gelmeye başladı. Yeni sezonunun kaldığı yerden başlayacağı öğrenildi. Diziye ayrıca Rüzgar karakteri gelecek. Show TV'de cuma akşamları yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisi geçtiğimiz haftalarda 28. bölümüyle sezon finali yaptı. Sezon finali bölümünde Nursema ve Umut'un farklı yaşam standartları evliliklerinin ilk günlerinde yüzünü gösterdi. Nursema'nın ailesini yemeğe davet ettiği akşam yaşananlar her iki tarafında üzülmesine neden oldu. Güzel anlardan biri Ömer ve Kıvılcım aşkının evlilikte taçlanması oldu. Doğa'nın tüm ailesinin önünde Fatih'e, "Senden boşanıyorum," demesi sezon finaline damga vurdu. Bu bomba gibi gelişmenin üzerine Kıvılcım ve Ömer'in trafik kazası geçirmesi nefesleri kesti. Araçta bir ölü bir yaralının olduğunun duyulması herkesi şoke ederken, sürprizlerle dolu soluksuz izlenecek bir sezon finali oldu. Dizinin yeni sezonuyla ilgili bilgiler gelmeye başladı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, dizinin yeni sezonu, zaman aşımıyla değil, kaldığı yerden başlayacak. Yeni sezonda ayrıca diziye Alev'in, Müjde Uzman, eski sevgilisi, Rüzgar karakteri gelecek. Rüzgar'ın gelişinin Abdullah'ı, Settar Tanrıöğen, nasıl etkileyeceği konusu sosyal medyada gündeme geldi. Melis Civelek ile Zeynep Gür'ün yazdığı dizinin oyuncu kadrosunda Barış Kılıç, Evrim Alasya, Settar Tanrıöğen, Sıla Türkoğlu, Sibel Taşçıoğlu, Doğukan Güngör, Müjde Uzman, Aliye Uzunatağan, Feyza Civelek, Ceren Yalazoğlu Karakoç, Emrah Altıntoprak, Feray Darıcı, Selin Türkmen, Özlem Çakar, Oral Özer, Rahimcan Kapkap, Serkan Tınmaz, Tuana Gizem Uzunlar yer alıyor.